Arkadaşlar, hepimiz kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün abimle Nus Brawl kasacağız. Çok uzatmadan hemen maça geçeceğim. Sizden abone ve like istiyorum. Ve çok uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Çok iyi kasmamız lazım. Çok iyi oynamamız lazım. Bunu da 50 rütbe yapmamız lazım. Çok güzel oynayacağız. Abimle oynuyorum. Abimin de YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
İsmi Kara Impostor.
İsmi Kara İmpostor. Şunu atlar mıyım arkadaşlar? O Edgar'da bu. Abim atlamaya çalıştı. Olmadı. Keselim mi şunu?
Aldılar beni.
Keseceğim ya Spike'ı.
Ölmedim.
268 arama.
Yusuf beni koru. Süper şarj olacak bizim atacak.
Ortaya sıkıştık ya arkadaşlar ya.
Bu Edgar üstüme atlarsa gittik de.
Uy. Abim de olmuş var ya arkadaşlar. Ne diyorsunuz ya? Acaba bu notları can doğru.
Biz bir takım gitti. Biz bir takım aldık.
İyiyiz. Ya işte bana sataşmayacaksın abi bak. Oy oy oy. Oy abim bu seferler çok güzel oynuyor.
Ama öleceğim.
Abo. Gittim ya. Hayır ya, hayır yapma. Yapma abi. Yapma, benim gelmemi bekle. Saklan. Kenji alırsın.
Bana sorsun lan.
Ben şunun üstüne atlayacağım.
Beni korusana bir alayım ben de.
Ben abi şunun üstüne atlayacağım.
Atlama la. Spike alır.
Abi gelmiş.
Aa öldüm. Oğlum ya. Kötü gelmese alıyordum ya.
Alamayacaktım. Alamayacaktım arkadaşlar. Ben de biliyordum. Kesin alamayacaktım. Ve ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da başladık. Bu maçta birinci olacağız. İkinci maçta ikinci olduk. Bu maçta da birinci olacağız. Şu çalda kit mi öyle bir şey var arkadaşlar.
Şu da bizim abi. Neden herkes?
Yusuf bu kit ikimizden birisinin üstüne atlayacak.
Kesin özel gücün şu an basılı. Bak. Oğlum orada sen bizim üstümüze atlamaya mı düşünüyorsun?
Yusuf sen niye atlıyorsun?
Yavrucuğum benim. Yavrucuklarım benim. Yavrucuklarım benim ya. Aa, arkadaş olmak istiyorlar. Biz sıkmayız kardeşim. Şimdi hemen alacağım arkadaşlar. Alırsın abi o kutuyu. <clears throat> Atlarım ben şunların üstüne bir güzel.
Öldü.
Ölemem abi ben. Alırız her şeyi, alırız. Sıkıntı yok. Aldım Kenji. Kenji'yi aldığım gibi yükünü de alırım. Hiç affetmem. Ortaya doğru kaçarım. Leon şu an Kenji'yi kurtarmak için saklanmaya çalışıyor. Kenji kurtardı abi. Abo bak Kenji. Benimle çok yaklaşma. Benimle çok kötü bir şeyler olacak. Alırsın. Ya oğlum ya. Hem ölüyorlar arkadaşlar, hem de bir daha geliyorlar.
Yusuf öldü.
Özel gücüm inşallah gelir hızlıca ya. İşleyeceğim özel gücümü gelsin arkadaşlar. Şu boynuz zaten üstüne tam da. Evet arkadaşlar atlıyoruz.
Tamam.
Aldım, AFK kalmış aga be.
Böyle nasıl oluyor?
Evet ve 33 rütbe olduk arkadaşlar.
27.
33 rütbe. Ve çok uzatmadan ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da geçtik. Hemen yükleri toplayacağız. Az önceki maç gibi yine birinci olacağız. Ondan oradan. Abi alırsın sen onları.
Yusuf gel.
Cin'i alırım belki arkadaşlar ama çok da yaklaşmak istemiyorum. Carl!
Yusuf.
Carl!
Öldün değil mi?
Carl!
Öldün mü?
Carl! Ya of, orada sıçrasaydım kesin ölmezdim arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Abi hadi. Bekle adamsın. Sıçrayabilirim belki arkadaşlar. Alırım ben onu. Abo abo abo. Atlayayım mıyım ya? Atlar mıyım ya?
Bunlar içeride çekecek.
Edit olur mu arkadaşlar? Bunu editleyin. Çorut. Arkadaşlar pardon olmadı.
Zor olmaya gitti.
Arkadaşlar pardon.
Yusuf içine çekecek, sana özel güç yapacak şimdi.
Biliyorum.
Daha içine yaptı.
Bunlar tam tersini yaptı. Şeyli vurdu.
İçine de çekmedi ki ama.
Bu arada arkadaşlar Jesse çok iyiymiş ya. Abim yargı da atıyor bildiğiniz ya. Şeyle herhalde daha akıllanmamış arkadaşlar. Ozan.
Oğlum tam alıyordum ya.
Orhan uyansana Orhan. Kes sesini Orhan. Orhan. Orhan'ım benim. Orhan.
34 bitmiyor ya.
Arkadaşlar 40 kademeye geldik.
40 kademe kaç ya? 45, 46.
40.
Tam 40.
40 40'dayım arkadaşlar. Ve çok uzatmadan ikinci maçımıza da geçiyoruz. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza da geçtik.
Bana bu karakter sorana deseler Jesse'yi hepsine koyarım.
Evet abi sen şu yukarıdakileri al, ben bunu alıyorum. Arkadaşlar adamlara geçit bile vermiyoruz. Geçit.
Yusuf burada iki tane zincirli anahtar var, anahtar var.
Ben kaçardım ya. Ya sıçradım ya.
Yusuf bak çok kötü oynama.
Of. Abi lütfen ölme lütfen. O görünmez oğlum. Gelecek. Adamsın abi. Ölürsen de ben canlanırım.
Yusuf vur onu. Yusuf saldırma saldırma. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ya gitti maç ya.
Ben varken.
Ya Yusuf ya mal mısın ya?
Yo sen öldün.
Mal mısın? Oynamasını bilmiyorsun gelmesin. Oğlum orada zaten bakarsan çok net korkarsın ya.
Evet arkadaşlar siz onu dinlemeyin. Hemen ikinci maçım yani kaçıncı maç oldu? Hemen uzatmadan maçımıza geçelim.
Bugün sıfır yüklüsün adam 5 yüklü seni alır o.
Evet arkadaşlar maçımıza geldik.
O senin içinden geçer.
Geçtik. Geçtik. Bu Allah sövüyor. Neden sövüyorsa ben de anlamadım.
Bak doğru düzgün konuş, kafanı kırarım.
Arkadaşlar daha da sövüyor.
Aldım onu.
Benim kadar güzel oynayamıyor şöyle bir güzel karakteri.
Aynen aynen.
Oyun herkes kötü karakter sanıyor bu karakteri.
Hı hı. Bu maçı kazanırsak arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Bu ya. Hemen şunu alırım abi. Kes sesini Orhan.
Lan! Git ona fırlat onu ya o kadar uzağa. Korum ben böyle Sprout'un elindeki o böcek midir, bitki midir şeyi alırım bir yerlere bir şey yaparım onu. Aa bak benim yüklerim daha orada duruyor Allah.
Arkadaşlar neden olmuyor ya?
Gel yanımıza işte ya.
O gelmezse ben giderim. Lan in lan.
İnme. Malsan inmeyeceğim.
Tamam ben mal değilim ha, ben ölmek istiyorum. Mal ya kendisi.
Adam malmış ama işte.
Dur lan hemen alayım.
Öldü.
Sen de alırım, anlamazsan malsın.
Arkadaşı doğacak.
Janet. Nasıl?
Janet şimdi mi doğacağım çıktı ya?
Ben geldim. Gelinin mutfakta, tadında damakta. Gelinin mutfakta mal. Aha. Gelinin mutfakta ve kazanıyoruz. Kaç? Kaç rütbe? 42 rütbe.
Benim sayemde.
42 rütbe oluyoruz. Çok uzatma, ikinci maçımıza geçiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Evet arkadaşlar. Şu an çok güzel ilerliyoruz. 50 rütbeye de çok az kaldı. Bundan sonra neyi kasacağım bilmiyorum. Anam. Ya nereden çıktı o, çimenden pusmuş. Ben geldiğim zaman çıkıyor. Dalgo, dalgo. Neyse ya.
O da alacaktım ya. Şu mal arkadaşı doğdu. O mal arkadaşı da ne yapıyorsa yapsın.
Ben bunu öldürmüştüm. Bir daha mı geldin lan yanıma?
Of, kedimiz var ya.
Yusuf şunu alsana lan.
Kimi? Ben.
Öleceğim vallahi birazdan. O sana tek atar o belki.
O sana, sana, bana, bana. Kana ismini kalbime silmişim oysa.
Alıyordum onu.
Ya daha hiç kimse gitmemiş ya. Daha bir tane takım bile gitmemiş. Bir tane, bir tane. Oh be, sonunda gitti. Oha, bunlar yargıda atıyor. 3 takım gitti yani. 3 takım var. 2 takım gitti. Ha.
Ya yuh ya.
Kaç.
Oğlum çıkma o çalıdan lan. Ya mal ne yapıyorsun ya?
Çıkmıyorum işte. Gelsin ben de zıplarım. Mal mıyım?
Ben senin yanına
Orhan mı? Ben de atlayayım mı? Mevzu var herhalde. Ben de atlıyorum.
Geldim lan.
Dur. Tek hesaplaşmaya kalak atlayacağım. Aa, şunun takım arkadaşı yok arkadaş. Adam, ona uy edit yapın arkadaşlar. Kes sesini Orhan.
Öldüm sen ne yapıyorsun ya? Öldüm ben öldüm.
Biliyoruz. 46 rütbe oluyoruz arkadaşlar. 46 son 4 rütbe 50. Çok uzatmadan maçlarımıza yaldıra yaldıra geçiyor. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bu maçı da kazanırsak arkadaşlar 50 rütbe oluyorum. Max rütbe oluyorum. 1000 kupa oluyorum diyecektim ama öldüm.
Öldü.
Ya bak, aynı Colt arkadaşlar bak.
Bilindik öldü.
Az önceki maçta da pusmuştum bak. Bak aynı kostüm bak. Az önceki maçta da bir tane çimenle pusmuştu bir tane Colt. Aynı acaba Colt ya.
Ulan sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun?
Wow,
Biliyorum.
şurada gizli birisi var ya.
Nefes.
Oo.
Yusuf çıkma bak, çıkma çıkma. Öldüm ya. Yusuf çıkma, hiç hareket etme olduğun yerden. Olduğun yerden bir adım bile çıkarsan kellene kırarım ha.
Lan o gelsin bak bak ne yapacağım. Ha. Ben kaçıyorum.
O senin orada olduğunu biliyor ki.
Sen orada canlan da öl.
Bana böyle kötülükler mi yapıyorsun? Bak ben de böyle ağlarım işte.
Bekle benim bir kalkanımı bırakayım kadar.
Su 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 su. Su.
Oğlum sabahtan beri adam ben öldürüyorum. Bir kere bile yaptığı hiçbir şey yok.
Su. Oğlum seni canlandıran benim lan. Azıcık abine örnek ol.
Ben de seni canlandırdım bir kere.
Nasıl bir kere? Ha, doğru ya, ben de bir kere.
Öldüm.
Ay uşağım. Ne yapıyorsun lan sen? Uşağım.
Bak bula bula bizi mi buldun sen de Colt ya?
Uşağım 47 oldum, 47. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan maçlarımıza yaldıra yaldıra geçiyoruz. Evet arkadaşlar, maçlarımıza geçiyoruz. Geçtik de geçtik de. Öyle bir geçtik de. Yanımızda bayağı büyük var abi. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun ya?
Sen adamla mı savaşıyorsun?
Hayır. Çimenle pusalım arkadaşlar. Bana ne? Sen benim şuradan, benim burada olduğumu biliyorsun.
Pislik herif.
Ben de seni görüyorum.
Hayır Peri'yi unuttum.
Kardeşim. Ben sizin killerinizi alabilir miyim diyecektim ama şöyle hemen kaçabilir miyim?
Yusuf'u bilerek öldürtmek için yaptığım maçtır abi.
Açıyoruz Ron.
Öldüm ben, bak ölme.
Bak bak. Bak ben oradan mesela nasıl kaçtım bak. Tak, bu maçı kazanırsak.
Öldüm de. Kalkan koysana işte üst üste. Ya kalkan koydum kalkan.
Evet arkadaşlar, 48 kademe olduk. Çok uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçlarımıza geçiyoruz. Hemen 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 hemen. İki yük hızlıca aldık. Ben şuradaki üçüncü yükümüzü de almayı düşünüyorum. Arkadaşlar çok pardon, oyun azıcık donuyor, don olabilir. Kuru basan. Pardon abi. Alamazlar. Ben burada pusacağım. Benim gittiğimi sandıklar.
Sabahtan beri ben burada adamlarla kavga ediyorum.
Kavga mı? Kavga ne demektir Orhan?
Kaçsana.
Ya oğlum internet çekmiyor. Ha, internet çekmiyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, biz maçımıza geçelim.
O kadar 48 rütbe çıkarsan
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik.
seni o kadar 48 rütbe çıkartan da benim.
Ha, bana ne la, bana ne? Bu hala sövüyor arkadaşlar.
İnşallah şu salakla seni Bana geliyor. Canlanma la canlanma.
Ben pusacağım, ne yaparsan yap ya. Bunu ölürsen öl, ölmezsen öl. Neyse arkadaşlar, inşallah bu maçı kazanırız.
Nasıl kazanırız? Adamlar da 10 kişi var.
Bizde toplam 10 yükü.
Çok güzel. Matematik hesabı yetiyor yetiyor. Ben bunları buraya soktum.
Evet.
Gelirseniz hepinizi gebertirim geber. Adamlar yaklaşamıyor gibi.
Ya canı olsun.
Girin hadi gelin. Gelin korkaklar.
Gel yer abi.
Ölürsem malsın.
Yo, neden?
Hadi kaç şimdi kaç kaç. Allah'ım kaçtım o kadar niye kişi?
Ve arkadaşlar 50 kademeye yaklaşıyoruz. Şu an 50 kademe olduk ama kupasını olamadık. Ben o kupayı da olacağım. Ve hemen uzatmadan maçımıza geçiyoruz.
Bu maçta ben birinci
Evet arkadaşlar, geçtik maçımıza. Hiç vakit kaybetmeden.
Düzgünce oyna.
Daha konuşuyor ya. Lan sana onu tek şöyle vuracağım.
Değil. İki kişi aldım. Gel gel. Gel arkadaş olalım. Gel atlasana üstüme gel. Yiyor mu? Hadi. Şimdi yemiyor değil mi? Yusuf atlama lan. Yusuf gibi.
Benim sanki oraya atlayacağım bilmiyor da. Gidiyor da oraya ya.
Ben şükür gitti.
Zebani Bo tekrar geldi.
Oğlum biz bunu öldürmemiş miydik ya? Abo ne yapıyorsun?
Aa!
Aa, la Orhan!
Duvara vurdu. Duvara vurdu la. Ben mal mıyım yoksa onu alırım.
Sakin ol Orhan. Sakin ol Orhan'ım.
Ben senin orada olduğunu biliyorum. Yusuf çıkma, Yusuf çıkma, Yusuf çıkma, Yusuf çıkma, Yusuf çıkma.
La çıkıyor mu la?
Lan Yusuf çıkma diyor.
La çıkıyor mu?
Lan çıkmasana.
Ya. Tamam o zaman şuradaki çalaya geçeyim.
Bak bana bile yaklaşamıyor.
Tum, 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 tum.
Yusuf bu bana sataşırsa yanına gel.
Sataşıyor işte abi, geleyim mi? Orhan! Orhan! Ve arkadaşlar 1000 kupa!
Maskara ne?
<laughs> Ve çok güzel sevinçler yaşıyoruz. Ben 1120 kupa, abim 1005 kupa. Videomuzu istediğiniz için sizden çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay.
Hop hop.